Selamlar herkese. Dün akşam saatlerinde sızan Breeze değişiklikleri yeni koleksiyondan sonra yeni savaş biletinde sızan görüntüleri ortaya çıktı. Yeni Breeze değişikliklerini detaylı bir şekilde incelediğim bir video var. Aynı zamanda koleksiyonu da incelediğim bir video var. Onu şu an karttan bulabilirsiniz. Mutlaka o videoyu izleyin bu videoya gelmeden önce. Yani bu sızıntıların kaynağı neresi bilmiyorum. Neden böyle bir şey oluyor bilmiyorum. Tabii bizim gibi içerik üreticileri için güzel oluyor bazı noktalarda ama Riot için de kötü oluyor. Çünkü belli bir ambargo var ve bir sözleşme imzalıyorlar böyle oyuncularla ve çıkması gereken tarihten önce duyurulunca bunlar da biraz sıkıntı olabiliyor. Biraz gevezelik yaptım burada. Derdimi en azından biraz anlatmaya çalıştım. Şu an yeni savaş biletini görebilirsiniz. Bu dakikadan sonra da yeni savaş biletini göstereceğim size. Teker teker yorumlamayacağım. Onu sunucuya geldikten sonra kendi gözlerimize gördükten sonra yorumlamaya çalışacağım. Bunun hatırlatmasını yapayım. Bıçağı beğendim bu arada, bunu söylemem gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olun. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.